Şarkıcı Güllü'nün hayatını kaybetmesinin ardından olayın baş şüphelilerinden biri olarak görülen kızı tuğyan Ülkem Gülter, annesini kasten öldürme suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi. Soruşturma gün geçtikçe daha da derinleşirken yaşanan bu trajik ve yürek burkan olayla ilgili Hilal Cebeci'den oldukça dikkat çeken bir yorum geldi. yirmi altı Eylül'de trajik bir şekilde yaşamını yitiren Güllü'nün cinayet büroya devredilen soruşturmasında korkunç detaylar birer birer gün yüzüne çıkmıştı. Evindeki camdan düşerek hayatını kaybeden Güllü'nün ölümü günlerce manşetlerden inmedi. Önce kaza olarak değerlendirilen olay zaman içerisinde şüpheli bir hal aldı. Şüpheliler arasında ne yazık ki kızı tuğyan da vardı. Olayın yaşandığı gün evde Tuğyan'ın arkadaşı Nur Sultan Ulu da vardı. Nur Sultan Ulu geçtiğimiz günlerde verdiği ifadede Güllü'nün kızı tarafından yüzü cama dönük haldeyken kasten itildiğini ve bu şekilde öldürüldüğünü söylemişti. İtirafında şunları söylemişti. Biz oynadıktan sonra Güllü anne yüzü cama dönük haldeydi. O sırada dizlerinin biraz üst kısmından tuğyan sarılarak Gül anneyi itti ve bu nedenle dengesini kaybederek düştü. Ben şok oldum. Sonrasında tuğyan bana koş dedi. Aşağıya koştuk. Güllü'nün kızı tuğyan Ülkem Gülter annesini kasten öldürme suçlamasıyla ters kelepçeyle tutuklandı. İfadesinde Sultan'ın yönelttiği suçlamaları kabul etmediğini belirtti. Hiçbir şeyden korkmadığını ve annesini öldürmediğini söyleyerek dava ile ilgili her geçen gün tüyler ürperten yeni gelişmeler yaşanıyordu. Birçok ünlü isim olay hakkında görüşlerini dile getirdi. Bu isimlerden biri de Hilal Cebeci oldu. Bir döneme damga vuran şarkıcı ve oyuncu Hilal Cebeci son zamanlarda evinden paylaştığı videolar ve son haliyle sık sık gündeme geliyordu. Bu kez ise Güllü hakkında yaptığı çıkışla dikkatleri üzerine çekti. Hayatını kaybeden sanatçı Güllü hakkında konuşan Cebeci, annesini kasten öldürmekle suçlanan Tuğyan'ı savunmasıyla büyük ses getirdi. Paylaştığı videoda şu ifadeleri kullandı. Ya bana ne arkadaşlar, sürekli yazıyorsunuz. Koruduğun tuğyan cezaevine girdi falan diye. Ben kimseyi korumuyorum. Bakın şu anda bir yasa çıkıyor. Suça sürüklenen çocukların anne babaları yargılanacak diye bir yasa çıkıyor. Bu yasa neden çıkıyor? İşte bu tarz insanlar için. Yapamayacağınız, bakamayacağınız, eğitemeyeceğiniz, ilgilenemeyeceğiniz, döveceğiniz çocukları yapmayın. Bir çocuğu döverseniz, hırpalarsanız, ilgilenmezseniz, kötü arkadaşlarını takip etmezseniz sonuçlar budur. Bugün annesine zarar vermeyenler olur ama başkalarına zarar veren olur. Bana ne bu konudan? Ben genel konuşuyorum. Ne kadar dinlediğinizi anlamıyorsunuz ya. Bir dinlediğinizi anlayın. Yok sanatçıymış da ilgilenemiyormuş, işe gidiyormuş da. Arkadaşlar bu ülkede birçok sanatçının kızları var. Hülya Avşar'ın prenses gibi kızı var. Sibel Can'ın prenses gibi kızı var. Bu olay tamamen anne babalarla ilgili olan bir olay. Benim için öyledir. İyi yetiştirilmemiş çocuğun sıkıntıları bunlar olur. Yoksa bana ne bu insanlardan? Toplumda infial yaratmış bir konu hakkında konuştum. Ben çocuklarınızı iyi eğitin diyorum o kadar. Bana ne?
Düşünün, bir anneniz var, alkolik, zaman zaman geçinemiyor, başkalarının evinde kalıyor, sizi de sürüklüyor yanında. Agresif, içince agresifleşiyor, lezbiyen ilişkisi var. Sonra bu çocuğun normal olmasını bekliyorsunuz. Olmaz, stabil bir hayatın olmak zorunda. Bütün çocuk sorumlulukta olmaz, olamaz açıklamasında bulundu. Peki Hilal Cebeci kimdir? dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda İstanbul'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz doksan üçte ilk vokal deneyimini Türk pop müziğinin önemli isimlerinden Eyüp Bayram, Sinan Erkoç ve Uğur Sönmezsoy gibi isimlerle çalışarak gerçekleştirdi. O dönemlerde özel televizyon kanallarındaki müzik programlarında yayınlanmak üzere pek çok şarkıcı gibi dönemin sevilen şarkılarına klipler çekti ve televizyonlarda ilk kez izleyici karşısına çıktı. Ellerim Bomboş ve Sana Neler Edeceğim gibi şarkıları seslendirmiş ve o yıllara damga vurmuştu. Kariyerine kendisinin kurduğu bir fasıl grubuyla İstanbul'un ünlü otellerinin restoranlarında fasıl yaparak devam etti. Hamza Paşa Kız Meslek Lisesi'nden doksan dört yılında mezun olan Hilal Cebeci, doksan dört doksan sekiz yılları arasında İstanbul'da o dönemin ünlü mekanlarından olan Çubuklu Hayal Kahvesi ve Fayto Bar gibi yerlerde sahneye çıktı. Köylü Güzeli ismini verdiği ilk albümü bin dokuz yüz doksan dokuz yılında piyasaya çıktı. Bu albüm Kral T V Müzik Ödülleri kapsamında yılın en iyi çıkış yapan kadın sanatçısı ödülünü getirdi. Ayrıca Yakın Doğu Üniversitesi tarafından iki bin yılının en iyi çıkış yapan kadın sanatçısı seçildi. Bu ilk albümün getirdiği sesle doksan dokuz iki bin yılları arasında elli ilde verdiği halk konserleriyle tüm Türkiye tarafından tanınır oldu. Köylü Güzeli albümü dört yüz bin satmıştı. iki bin yılında A T V'de Prime Time'da Alo Yarışma adlı bir program sundu. Bu programda ünlüleri ağırladı. iki bin bir yılında Ersin Pertan tarafından yönetilen Şarkıcı filminde oynadı. iki bin birde En Güzel Ben Severim isimli ikinci albümünü çıkardı. Bu albüm listelerde oldukça yukarıdaydı. Albüm yüz binin üzerinde sattı. iki bin üç senesinde üçüncü albümü olan Yükselme Zamanı'yla ilk albümdeki başarısını tekrar yakaladı. Bu albümden çıkan İpe İpe klibinde Jennifer Lopez ve Shakira gibi ünlü isimlerin kostümlerinden kullandı. Klip büyük sükse yapmıştı. Doğuş'la düet yapıp klibini de birlikte çektikleri Üzülürsün klipleri oldukça dikkat çekmişti. Yılın en sevilen slow parçaları arasında yer aldı. Ayrıca albümdeki İnşallah Ayırma Bizi Tanrım şarkısı da Hilal Cebeci'nin çıktığı her programda en çok istek alan şarkısı olmuştu. Albüm iki yüz bin tiraja ulaştı. Bu albümle birlikte pek çok televizyon programına, yarışmalara ve talk show'lara katıldı. Dönemin meşhur dergilerine kapak oldu. iki bin ve iki bin üç yılları arasında devasa oranda on stadyum konserleri ve yüz kadar bayi toplantılarında konser verdi. iki bin iki bin üç yılları arası zamanın en çok konser veren ses Unvanını aldı. iki bin dört senesinde Star T V için çekilen Biz Boşanıyoruz adlı dizide başroldeydi. Dizi on üç bölüm devam etti. Dizinin devamı olarak aynı kanala çekilen Şöhretler Kebapçısı adlı dizide aynı karakterle yine on üç bölüm rol aldı. iki bin beş senesinde Kim Gitsin isimli dördüncü stüdyo albümünü çıkaran Hilal Cebeci ilk klibini Azize şarkısına çekmişti. iki bin beşte Fox T V'nin yeni müzik yarışması Bir Dilek Tut için yarışmacı jüri koçu olarak transfer edilmek için program yapımcısının ısrarları üzerine Show T V'den ayrılıp Fox'a transfer oldu. Hilal Cebeci, Yeşim Salkım, Deniz Seki ve Şenay Düdek'ten oluşan programı Pınar Altuğ ve Cenk Eren sunuyordu. iki bin beş iki bin altı yılları arası iki sezon boyunca jüri koçluğuna devam etti. Programın ikinci sezonunda canlı yayın sırasında birdenbire gelişen Yeşim Salkım'la yaşadığı olaylı tartışma üzerine ilerleyen bölümlerde kendi isteği üzerine programdan istifa etti. iki bin altıda Aydın'ın Show T V'deki Sabah Neşesi adlı sabah programında sunuculuk yaptı. iki bin yedide aynı kanaldaki Mehmet Ali Erbil'in Aşk Olsun isimli eğlence programında sunucu oldu. Bir dönem kansere yakalanan Hilal Cebeci, sağlık durumu ile ilgili gelişmeleri Instagram hesabından paylaşmıştı. Yaptığı açıklamada sağ göğsümde kanserli hücre tespit edildi. Korkmayın, ben çok iyiyim. Sürekli paylaşım istiyorsunuz ama biraz yoğunum. Çok başında yakaladık. Ameliyat olacağım. Geçip gidecek. Sizler de benim gibi düzenli kontrol yaptırmalısınız. Üzüleceğinizi biliyorum. Paylaşmayacaktım. Fakat doktorum benim gibi çok kişiye seslenebilen kişilerin farkındalık sağlamasını önerdi. Lütfen meme kontrollerinizi ihmal etmeyin ki başında yakalayıp sağlıklı bir ömür sürmeniz sağlansın. Hepinizi çok seviyorum. Her şey süper. Tam müziğe geri döneyim derken çıktı ama olsun. Ben yine size güzel bir şarkı hediye edeceğim dedi. Cebeci kısa bir süre sonra Instagram hesabında bir video yayınladı ve eşim çok kızdı, paylaşımımı kaldırdım. Arkadaşlar ben çok iyiyim. Ameliyattan sonra her şeyi detaylı anlatırız dedi. Peki siz Hilal Cebeci'nin yaptığı açıklamayla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.